Ben hemen geliyorum.
Baksana, bu kadar önemli ne unutmuş olabilirsin ki? Kıyafetlerin de burada.
Kaçıyoruz ve paraya ihtiyacımız var. Nasıl hayatta kalacağız? Sen bekle. Ben hemen geleceğim.
Ya seni evde gören biri olursa? Böyle bir risk almaya gerek yok bence.
Sevgimiz varken risk almaktan neden korkalım? Sen burada bekle. Ben biraz parayla mücevher alıp geleceğim. Ben hemen dönerim, tamam mı?
Dinle, çabuk gel. Burada bekliyorum. Gelmezsen eğer ben kahrolurum.
Sen merak etme. Bir şey olmayacak. Ben hemen dönerim.
Şila'yla birlikte kaçmamız Jakoti ailesi içinde ve Sarita'nın hayatında fırtınalar koparacak. Yer yerinden oynayacak. Sarita'nın hayatı mahvolacak ve ben çok mutlu olurum.
Abla, çantaya ne koyuyorsun sen?
Aa, aa, Munni, ben eski kıyafetlerimi buna dolduruyorum.
Ama abla, o mücevher kutusu.
Aa, evet Munni. Ama içi boş. Boş kutuyu ne yapacağız ki? Boşuna yer kaplıyor burada.
Sanki bir şey saklıyor gibisin. Şu çantaya bakacağım.
Aa, yok Munni. Munni eski kıyafetler dedim ya.
İyi, madem eski kıyafetler, bakmamda ne sakınca var?
Munni ama neden? Sana söyledim ya.
Abla bıraksana.
Sen bırak.
Abla!
Munni sana bırak dedim. Hey. Kusura bakma bak. Hemen, hemen çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun?
Bırak beni.
Nereye gidiyorsun dedim.
Ben bu evden gidiyorum. Bırak beni.
Abla, sen delirdin mi? Evi mi terk ediyorsun?
Evet Munni söyledim ya.
Olmaz.
Ay bırak.
Hayır. Hayır. Abla aç şu kapıyı. Abi. Hadi bir açsın şu kapıyı.
Ne yapıyorsun Şila? Ha? Bu ne acele böyle? Ha? Her zamanki gibi bana yardım eden yok. Başıma yine iş çıkardım bak. Biri e, kapıya mı vuruyor?
Şey, ah, Munni vuruyor. Anne, sakın kapıyı açma ve onu asla dinleme. Sınavlarına çok az kaldı ve hiç çalışmıyor. Durmadan televizyonda film ve dizi izliyor. Aa, o yüzden de onu odaya kilitledim.
Çok iyi yapmışsın, <laughs> evet. Başımıza gelen her şey bu diziler yüzünden zaten. Şila dur.
Çanta neden? Ne taşıyorsun orada bakayım? Ne var içinde?
Aa, şey, e, hiçbir şey, ıvır zıvır. Yengem bu çantayı Vikrant'ın evine götürmemi istedi. İçindekiler abinin. Ben de onu götürüyorum. Ee, tabii sen izin verirsen.
Öyle mi? Demek o yılan bizim paramızı çarçur ediyor ha? Bir de sana iş buyuruyor.
Aa, boş ver anne, önemli değil.
Tamam, hadi git o zaman. Neyse ki burada iki üç günü kaldı, o kadar. Hey, dinle. Sen şimdi Vikrant'lara mı gidiyorsun?
Evet.
İyi dinle. Çok saygılı davranacaksın. Eğer böyle yaparsan o zaman iyi bir koca bulabilirsin canım. Anlıyor musun?
Anne, baba, kapıyı.
Aa, anne, ben gidebilir miyim? Geç oluyor da.
Tamam, hadi git. Hadi.
Sen burada ne yapıyorsun? Kimi bekliyorsun? Şila'yı mı? Buradan hemen git yoksa kollarınla bacaklarını kırar ve seni yine hastaneye gönderirim. Hadi git. Çabuk.
Abi, özür dilerim. Ama başka şansım yoktu. Sana sormadan bir karar vermek zorunda kaldım. Özür dilerim abi. Bu zor zamanlarda yengem ve sen yanımda olmadığınız için hayat boyu bunun acısını çekeceğim.
Şila, arkanı dönüp bakma. Ben yanındayım. Bundan sonra senin ailen benim. Sana söz veriyorum. Aileni hiçbir zaman özlemek zorunda kalmayacaksın. Hadi gel. Ağlama artık.
Alo.
Seninle hemen konuşmak istiyorum.
Aa, on beş dakikaya kadar gelir.
on beş dakika içinde Vikrant Suryavanshi mahkemesinde kaderin belli olacak.
Galiba Sarita ona her şeyi anlattı. O yüzden de çok sinirli. Sarita! Sarita! Daha gelmemiş demek.
Anne, baba! Kapıyı açın lütfen!
Muni?
Abi!
Muni! Ne oldu? Ne, ne oldu sana?
Abi! Ablam! Ablam kaçtı abi!
Nereye gidiyoruz?
Yolun bizi götürdüğü yere.
Öyle mi? Yol bir yerde bitecek ama.
Bakalım nereye kadar.
Şifreli konuşma. Söylesene, neye karar verdin? Nerede yaşayacağız, ne yiyeceğiz, ne yapacağız?
Senin için düşündüğüm çok şey var Şila. Hem de çok. Hayatın boyunca aklına bile gelmeyecek şeyler.
Sorumluluğu sen almıştın. Söyle, kızım nerede benim? Söyle hadi, kızım nerede? Onu odaya kapattım diye bana tonla laf söyledin ve ders vermeye kalktın değil mi? Çok iyi biliyorum ki evin içinde yaşayan genç kızların hepsi birer hazine gibi. Özgürlüğün tadını aldı bir kere ve kaçtı işte. Eve döndüğünde kim bilir ne halde olacak. Kızlarımdan biri lekelenirse eğer diğer iki kızımın hayatı da mahvolur. Evet, o zaman, o zaman onlarla kim evlenir ha? Tanrım ne olur biri kızımı kurtarsın lütfen. Kim bilir ne durumdadır şimdi. Hadi. Yalvarıyorum kızım sağ salim evine dönsün lütfen.
Raj, biz hemen Guru'nun evine gidip iyice bakalım. Yengesi, komşuları, arkadaşlarına sorarız. İçlerinden biri muhakkak Şila ile Rohan'ın nerede olduğunu biliyordur.
Gidelim, orada ne olmuş öğreniriz.
Abi ben de geliyorum.
Hadi.
on beş dakika doldu Raj. Şimdi seyret. Vikrant Suryavanshi ne yapıyor?
Pardon efendim. Raj Jakotiya'nın işiyle ilgili detaylar hazır, istediğiniz gibi. Aile geçmişi, hesapları, bilanço ve bütün bilgiler işte bu.
Bayım, burada Guru'yla yengesi yaşıyordu. Nereye gittiler acaba?
Bu sabah evden ayrıldılar. Zaten sadece birkaç gün için buraya gelmişlerdi ama garip olan geceleri burada kalmadılar. Ben de sadece gündüz kullanmak için neden ev kiraladıklarını merak ediyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Demek ki Guru ile yengesi birlikte hareket ediyor.
Ama Raj, o kadın bizim eve geldi. Evlenmelerine karşı çıktı.
Neyse ne. Guru Şila'yı bilmediğimiz bir yere götürdü ve nerede olduklarını bilmiyoruz. Hemen polise haber vermeliyiz. Hadi.
Abi, babam çok kızacak.
Babam kızacak diye Şila'nın hayatını mahvetmesine izin mi vereceğiz? Siz hemen eve gidin, ben de karakola gidiyorum.
Tamam. Hadi. Bir dakika. Benim bir işim var. Sen eve git, ben birazdan gelirim. Tamam mı?
Ne oldu? Bir sorun mu var? Çok mu korkuyorsun? Burası bir arkadaşımın evi. Motor da onun. Burada rahatça birkaç gün geçirebiliriz. Burada bizi kimse bulamaz. Bana güvenmiyor musun? Seni kollarıma almak için kaç gündür bekliyorum.
Hayır, hayır. Guru hiç Rohan gibi değil. Ona çok benziyor diye bazen elim ayağım dolaşıyor. Seni seviyorum Guru.
Ben de seni seviyorum. Sevgi mi? Çok yakında bu kelimeden nefret edeceksin. Doğru zaman geldiğinde kim olduğumu ve ne istediğimi öğrenmiş olacaksın. Çünkü yarın sabahtan itibaren bütün bu yaptıklarımın meyvesini almaya çoktan başlayacağım.
Söylesene, neden polise gitti ki? Şimdi bütün dünya Sohanlal'ın kızının evden kaçtığını öğrenecek.
Ben abime söyledim. Ama o beni dinlemedi baba.
Çok konuşma. Hep birlikte beni rezil edeceksiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.